Valla R T X üç bin elli yayından sonra insanlar bayağı bir ümitlenmişti. Bence o merakınıza değdi çünkü güncel oyunlarda şu arkamda duran sistemde test edeceğim. Şimdiden söyleyeyim, bu videoya büyük bir beğeni ve paylaşım bekliyorum ona göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle R T X üç bin elli hazır sistem isteyen dostlarımız vardı. Aynı zamanda bin seksen p kanadı sistem arayışında olanlar var. O yüzden bugün Game Garage'ın hazırlamış olduğu on iki K'lık sisteme yakından bakacağız ve frekans vereceğiz. Masamız yine kalabalık. Ürünle birlikte bütün kutuları da eksiksiz bir şekilde göndermişler. Kasa kendi muhafazasında, pek ağır bir sistem olduğunu da söyleyemem. Tahmin ettiğimden daha ufak hacimli geldi. Anakart bence giriş seviyesi kartlar arasında fiyatına göre en iddialı modellerden bir tanesi. Çünkü Wi-Fi altı desteği bile mevcut. Tek yapmanız gereken modül almak ve bağlamak. İçinden anten ve bağlantı hattı da çıkmakta. bin iki yüz soket kartın en güzel yanı X on altı P C Express dört nokta sıfır desteğini bizlere sunması. M iki S S D kanadında da tabii ki Gen üç. Chipsetimizde ince geleneksel bir soğutucu tercih etmişler. Genişleme yuvası ise sadece iki adet. Ayrıca kart sekiz pin güç girişine ihtiyaç duymakta. iki adet bellek yuvamız var dostlarım. dört adet de SATA'yı ihmal etmemişler. Siyah beyaz baskılı kaliteli bir P C B yapısı da gözümden kaçmadı. En çok da büyük durum led göstergesini beğendim. Alta koymuşlar ve tespit etmesi çok basit. Çünkü fontlar da büyük. Voltaj kontrolü kısmında iyi bir çip tercih edilmiş. Anakartın sekiz faz güç tasarımı yeter de artar bile. İleride bence daha güçlü bir işlemci de takabilirsiniz. Lakin overclock desteği Intel'den kaynaklı yok ve fazlar soğutucu blokla gelmiyor. Akıllı fan kontrolü gibi özellikler de işinizi görecektir. Ekran kartına geçelim. Palit modeli tercih edilmiş, çift fanlı ve daha yüksek saat frekans hızları sunmakta. Eleştirebileceğim tek bir kısmı var. Neden arka kısmı plastik yerine metal tercih edilmedi? sıfır desibel teknolojisi bu modelde de var. Fan yaprakları hava akışını maksimum potansiyelde icra etmek için özel tasarlanmış. Palit'in avantajı D R M O S kullanılması ve yüksek verimlilik sunması diyebilirim. İkinci jenerasyon R T çekirdeğiyle gelen kart bin sekiz yüz yirmi iki megahertz hızlara kadar çıkabiliyor. G D D R altı yüz yirmi sekiz bit bellek kullanılmış. S S D'miz beş yüz gigabayt D RAM'siz model. En azından SATA S S D'li sistemler karşısında daha akıcı bir deneyim sunacaktır. Şimdi bellek kitine bu sistemde çok tutulmayın çünkü değişiklik gösterebiliyor. Bunda en büyük etken stok durumu. Farklı bellek kitlerini de seçebilirsiniz. Düşük gecikmeli ve metal soğutucu bloklu olmasına özen gösterin.
Kasamız Dark Flash'la aynı tasarıma sahip. Markanın sahiplendiği giriş seviyesi modellerden biri diyebilirim. Girintili çıkıntılı metal perdeli ön panel dikkat çekerken alttaki ek hava kanalı da gözümden kaçmadı. Üstte ise iki yüz kırklık yer bırakmışlar. Bolca U S B çıkışlı ön kontrol hattı ile birlikte neredeyse çoğu kanatta toz perdesi de karşımıza çıkıyor. Elde kolayca sökebildim. İçinden hard disk yuvasını sökseler de beraberinde geldiğini ekleyeceğim. Temperli mat cam görünümlü plastik bir panel tercih etmişler. Hafif yansıtsa da fena sayılmaz. Fakat yuva kısmında kauçuk hat tercih etmemişler. İzolasyon ve tutuculuk için iyi olurdu. Saç kalınlığı fena sayılmaz. Yalnız alt kanattaki perde sürgülü değil ve kasa ayaklarında en azından kauçuk olabilirdi. Böylece masaya daha sıkı tutunurdu. Tabi kablo yollarında da kauçuk gizleme hatlarını göremiyorum. Markanın kablolama anlayışını çok beğendim. Ürün tertemiz geliyor ve minimum kablo dağınıklığı var. Temiz iz çıkartmışlar ve bolca kelepçe kullanılmış. En çok da R G B kontrolcüyle gelmesine sevindim. İleride ek fan da bağlayabilirsiniz. Ayrıca kumandayla kolayca ışık kontrolü sağlıyor. Efektler de epey keyifli diyebilirim. Ayrıca uzak mesafeden bile çekiyor. Tepkileri ise bayağı hızlı. Işık şiddeti ve renk kalitesi de ortalama bir seviyede diyebilirim. Güç kaynağını sizler için özellikle sordum. Aslında Çinli Aigo markasını kanaldan da hatırlarsınız. Başarılı fan modelleriyle ön plandaydı. Onlar ürettiriyorlar ve sertifikası da mevcut. altı yüz elli watt seksen plus bronz tercih edilmiş. G altı H J sertifikası mevcut. Verimlilik ise ortalama yüzde seksen üç diyebilirim. on iki volt kanalına baktığımda altı yüz watt civarında güç sunuyor. Bilgisayar genel olarak şık ve çekici duruyor dostlarım ve masada çok da yer kaplamıyor. Her ne kadar giriş segmentinde olsa da dört adet R G B fanla gelmesi, halka tasarımının olması işin rengini değiştirmiş. Zaten günümüzde insanlar daha çok cıvıl cıvıl yansın istiyor. Ben bunu anlamış değilim. İç kısmı geniş, düzenli tutulmuş bir sistem diyebilirim. Bu arada satın aldığınızda test edilerek ekran kartı ayrı bir şekilde geliyor. Sürücülerle birlikte güncellenerek gelmiyor tabii ki işletim sistemi almadıysanız. Şimdi gelin en heyecanlı kısma geçelim. Acaba bizlere neler sunuyor? Sevgili dostlarım, şu anda Dying Light ikiye girdik. bin seksen p yüksek detaylardayız. D L S S dengeli modda. Görebileceğiniz üzere ekran kartının tam potansiyelini kullanmaktayız. Bence bu oyun iki bin yirmi ikiye damgasını vuracak güçte bir oyun. Grafik kalitesi anlamında da bayağı takdir ettiğimi belirtmeliyim. Özellikle sinematik çekimlere. R T X üç bin ellinin de hakkından gelebilecek potansiyelde olmasına sevindim. En azından insanlar oynarken keyif alacaktır. Oyunun en yüksek kulelerinden bir tanesindeyim ve burada yukarıya çıkmam gerekiyor. Hala tamamlayabilmiş değilim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Atladım ama tutunamayacağım.
Az daha ölüyordum baba. Evet arkadaşlar, Resident Evil'dayız. Ray Tracing ayarını seçtim. Genelde çoğu grafik kartını zorlar bu ayar. sekiz gigabayt ve üzeri bellek istiyor. Ve R T X üç bin ellide bunu rahatlıkla seçebiliyoruz. Bir an için silahı seçemedim ya. Öleceğim diye de korktum ama. elli beş karede gayet akıcı bir şekilde iyi bir performans alabiliyoruz. Tabi bu oyun ekran kartına şu an daha fazla yükleniyor. Ne oluyor? Ben kaçıyorum beyler. Abi kaç tane ok yiyeceğim ben daha? Şu anda Monster Hunter oyununa girdik. bin seksen p yüksek detaylardayız. yüz seksen sekiz kareye kadar çıktık diyebilirim. Şu an için her şey güzel, bir sıkıntı yok. Hızlıca gidelim bakalım. Bu oyunda haliyle ekran kartı sıcaklığımız altmış sekiz, işlemcimiz yetmiş altı dereceye kadar çıktı. elli dakikamız var, yumurta bulup getirmem gerekiyor. E tabi bir dinozorun yumurtasını çalarsan sana farklı şeyler yapabilir. Görebileceğiniz üzere akıcılıkta hiçbir problem yok dostlarım. Gayet stabil bir şekilde ilerliyor. Bir inelim. İnelim evet. Ortalama yüz on beş kare alıyoruz şu anda. Aa, biri bomba gibi bir şey attı. Burası tam yaratıkların pusuma yeri. Şunlar çok tatlı ya, kesmek istemiyorum ama neyse. İyi. Tamam, öldü, sakin. Sevgili dostlarım, şu anda Cyberpunk'a girdik. bin seksen p yüksek detaylardayız. Ray Tracing ortada. Bakalım D L S S'te neler yapabiliyoruz. D L S S'i performans moduna aldık. elli kareden kaça çıktık? altmış sekize. Bu ne yapıyor bana ya? Oğlum sakin olun. Vallahi keserim ha. Şu an ekran kartının tam potansiyelini kullanabiliyoruz. Ve grafik kalitemiz de gayet iyi diyebilirim. Ne oluyor? Ne bu tantana? Bir bırakmadınız anlatayım. Vallahi silahını da alırım. Abla sen de gel. Aynı zamanda anakart sıcaklık değerleri de hemen sol tarafta. V R M tasarım sıcaklığını görebilirsiniz.
Bunda ne varmış? Adamı öldürmüşler. Soymuşlar ya. Ekran kartı altmış yedi, işlemcimiz yetmiş beş derecelere kadar çıkmakta. Oha, beni tarıyorlar. Kim tarıyor? Polis. Polisin yanında araba çalmak da ne bileyim cesaret ister. Araba iyiymiş, ben sevdim bunu. En kastıran sahnelerden bir tanesi. Görebileceğiniz üzere otuz altı kareye kadar düştük. Sebeplerinden bir tanesi şu ilerideki dumanlar. Birazcık atlattık, altmış kareye geri döndük. Baba burası ne böyle? İstanbul trafiği gibi, Mecidiyeköy. <laughs> Biostar gayet sade bir arayüz sunmuş burada bizlere. İşlemci şu anda otuz beş derecelerde. Görebileceğiniz üzere X M P profilini aktif etmişler. Düşük gecikmeye sahip, bellek kiti kullanıldığı belli. C L on altı. Resizable bar'ı aktif etmenizde fayda var. Aldıktan sonra BIOS'a girerek bunu yapabilirsiniz. Akıllı sıcaklık kontrolü var dostlarım. Aynı zamanda diğer ayarları kurcalayabilirsiniz. Dahili grafik birimini buradan ayarlayabiliyorsunuz ama bizim şu an bununla işimiz yok. P C Express kanadı maksimum Gen dört destekliyor. Görebileceğiniz üzere belleklerde değişiklik yapabiliyorum ve aynı zamanda custom profil dediğimiz özel profil de belirleyebiliyorum dostlarım. Bu açıdan takdir ettiğimi belirtmeliyim. Dostlarım, arayüzün en güzel yanı tepkileri gerçekten çok hızlı ve sizi BIOS güncelleyeceği zaman tekrardan bekleterek baştan başlatmıyor. Şimdi en güncel haliyle stok ayarlarda testlerimize başlayacağız. İşlemciyi dilerseniz bir yakından tanıyalım. on birinci jenerasyon i beş on bir bin dört yüze altı çekirdek on iki izlek yapısıyla ve yüksek tek çekirdek performansıyla piyasada en çok tercih edilen orta segment işlemcilerden bir tanesi. Özellikle oyuncuların tercih sebebi bir tık daha yüksek grafik kartları Ryzen üç bin altı yüz ve benzeri işlemciler karşısında daha efektif besleyebilmesi. Zaten tablolara baktığımızda Cinebench ve Geekbench'te tek çekirdek performansının gayet ideal seviyelerde olduğunu görebiliyorum. Sizler için özellikle eski ve yeni jenerasyon işlemcileri de eklemeden geçmedim. Dünya geneli işlem gücü testimizde yüzde yetmiş yedilik skor hiç de fena sayılmaz. Bu da aynı zamanda oyunla birlikte bin seksen p yayın da yapabilirim dememe sebep oldu. Ayrıca ufak çaplı render ve edit işlerinde de kullanabilirsiniz. En azından grafik kanadında destek var. Bu arada anakart A D C sekiz doksan yedi yedi bir ses çipiyle geliyor. Standart bir ses çipi diyebilirim. dört adet Gen bir U S B olsa da C tipi bağlantı yok. Kart sitesinde yazılım dosyaları olsa da tek bir ekranda geniş gam sunan bir program yok. Fakat BIOS ekranı değiştirme gibi çeşitli uygulamalar da yok değil. Ekran kartının R T X ve D L S S destekli oluşu oyun oynarken daha iyi performans almanızın yolunu açacaktır. Tabi grafik kalitesi mi istiyorsunuz, performans mı istiyorsunuz? Burada tercih size kalıyor. iki bin beş yüz altmış CUDA çekirdeği iş görecektir. Ve dört monitöre kadar da destek sunan kart yirmi R T çekirdeği sunuyor. Aslında zamanında peynir ekmek gibi satan bin elli Ti'nin yeni gelişmiş versiyonu da diyebilirim buna.
Neden derseniz, insanlar büyük bir ümitle bekliyordu. Aslında sevindirici noktası V RAM kanadı oldu. Hem F P S hem de V RAM'de bin altı yüz elli, altı bin beş yüz X T gibi kartları affetmiyoruz. Aynı zamanda ekrana örnek oyun testlerinde koymak istiyorum. Böylelikle aklınızda bir fikir oluşur dostlarım. İşin özü bin seksen p yüksek detaylarda böyle bir sistem işinizi fazlasıyla görecektir. En azından iki sene kafanız rahat çoğu oyunda bir şeylerden kısmadan rahatça akarsınız. Dilerseniz ileride üç bin altmış, üç bin altmış Ti gibi güncellemelere de gidebilirsiniz. Bellek performansına geçtiğimizde genelde benzer konfigürasyondaki kitler hemen hemen bu civarda. Ben örnek olsun diye paylaşıyorum. S S D Phison kontrolcüyle geliyor. iki bin üç yüze dokuz yüz kırk okuma yazma değerleri vaat ediyor dostlarım. Yalnız okuma kısmı gayet yüksekken fiyat odaklı üretilen bir model olduğu için yazma kanadında bir tık düşük tabloyla karşılaşıyoruz. Ama yine de bir SATA S S D'den çok daha yüksek. Oyunlar için de fazlasıyla yeterli. Fakat uzun süreli dosya kopyalama yazma işlemlerinde altı yüz elliye kadar düşüyor. Gelelim U S B hızına. Tabii ki giriş seviyesinde üç nokta iki Gen iki sunmuyorlar. O yüzden saniyede dört yüz megabayt stabil bir şekilde dosya taşıyabildim. Sıcaklıklara baktığımızda ekran kartı boşta otuz sekiz, yük altındaysa altmış dört. Tabii ki uzun stres süreci sonrası V R M sıcaklığı soğutucu olmadığı için işlemci ile aynı derecede seyretti. Gelelim ses şiddetine. Yük altında ortalama altmış iki desibel ve çok sesli çalışmıyor. Boştaysa cidden çok sessiz. Genel itibariyle sakin bir kullanımı var bu sistemin. Açık konuşacağım, benzer kıvamda ya da aynı sistemleri zaten son bir haftada gördünüz. Burada sadece ekran kartının değiştiğini görüyoruz. R T X üç bin elli Palit modeli. Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Çoğu mecranın aksine uzun süreler stres testine tabi tutuyorum sistemleri. BIOS güncellemelerine bakıyorum. Ya da sürücü güncellemesi yaptığımda neler oluyor? Mavi ekran veriyor mu? Sıkıntılı mı? Özellikle zorlayabilecek test prosedürlerim ve süreçlerim var. Çünkü biri satın aldığında, evde sistemi taktığında hazır bir şekilde eğlensin istiyorum. Benim için önce sizin memnuniyetiniz önemli. İşin nihayetinde bin seksen p kanadı akabileceğiniz, gerçekten başarılı bir şekilde oyunlarda kendinizden de çok kısmadan keyif alabileceğiniz bir sistem arıyorsanız bakmanızda fayda var. Ben linki açıklamaya bırakıyorum. Stoklar zaten sınırlı bir şekilde. İster güncelleme yapın, ister bu haliyle satın alın. Burada karar tabii ki size kalıyor. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın.